Merhaba arkadaşlar, yeni videomuzda hoş bulduk. Sizler için Erkan Meriç'ten yepyeni fotolarla sizlerin karşınızdayız arkadaşlar. Erkan Meriç hayvanlara çok düşkün ve hayvanları çok seviyor. Hayvanlarla resimlerini sizlere sunuyoruz arkadaşlar. Ve e, biliyorsunuz Erkan Meriç evinde de hayvan besliyor ve köpeği var e, ve çok güzel resimleriyle sizlerin e, karşınızda ve Ramazan'ı böyle kutladı, Ramazan bayramını kutladı. E, herkesin bayramı huzurlu, güzel olsun ve herkesin yüreğince olsun bu bayram söyledi. E, evet arkadaşlar, Gökberk Demirci'den yepyeni karelerle sizleri karşıladık. Umarım bu videomu beğendiniz. Eğer beğendinizse beğen butonuna basmayı ve kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum ve e, yeni videolarla sizleri karşılayacağız ve takipte kalın ki siz de en son haberlerden haberdar olun arkadaşlar. Hoşça kalın. Yeni videolarımda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.